Arkadaşlar son bölümümüz açık hava basıncı, yani atmosfer basıncı. Dünyayı saran atmosfer tabakasındaki gazların oluşturduğu basınç arkadaşlar açık hava basıncı. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür. Bu basıncı ilk kez ölçen, deney yapan Torricelli'dir. Torricelli ne yapmış arkadaşlar? Torricelli deniz seviyesine gitmiş. Deniz seviyesinde bir kap ve bu kabın içine cıva doldurmuş. Elinde bir cam boru, 1 metrelik bir cam boru. Bu cam boru arkadaşlar ağzına kadar cıva dolduruyor. Daha sonra arkadaşlar açık olan ucunu parmağını koyup ters çevirip cıva dolu kaba boşaltıyor. Boşaltıyor derken daldırıyor. Daldırdıktan sonra 1 metrelik cıvadaki sıvı, o sıvı cıva bir müddet boşalıyor arkadaşlar. Aşağı iniyor. Normalde 100 santimetre burası. Ağzına kadar doluydu cıva. Ne oluyor? 24 santimlik kısmı boşalıyor. Daha sonra duruyor. Durmasının sebebi şu arkadaşlar. Dışarıdan açık hava basıncının etkisi var. Buradan da sıvı basıncının, yani cıvanın yaptığı sıvı basıncının etkisi var. Bu ikisi dengelenince, birbirine eşitlenince, buradaki yani açık hava basıncı ile sıvı basıncı eşit olunca duruyor. Ve duruyor, ölçüyor arkadaşlar. 76 arkadaşlar santimetre civa. Biz burada 760 yazmışız. Bu milimetre civa olacak. Santimetre ile yazılırken 76 santimetre civa yazılır. Burada durmasının sebebi, bir daha söylüyorum. Dışarıdaki açık hava basıncının içerideki sıvı basıncına eşit olması ile ilgili. Burada cam borunun şekli önemli değil, kalınlığı önemli değil, inceliği önemli değil. Burada kullandığımız sıvı önemli. Burada hava sıcaklığı önemli. Burada deniz seviyesine yakınlık, uzaklık önemli. Onun dışında bir şey önemli değil. Bu arada buraya da bakın arkadaşlar. Burada hiçbir şey kalmamış. Bazen buraya hava falan yazar. Hava yok. Burası boşluk arkadaşlar. Dikkat edin ona. Orası boşluk. Burada yine bir yorumumuz var. Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktığımızda açık hava basıncının azaldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yukarılara doğru çıkıldıkça deniz seviyesinden açık hava basıncı azalır diyeceğiz. Arkadaşlar açık hava basıncını anlattıktan sonra daha çok bununla ilgili günlük hayattan örnekler soruyor. Örnekleri ne yapalım? Yorumlamaya çalışalım. Şimdi meyve suyunu içerken pipetle içtiğimizde meyve suyu bittikten sonra içindeki havayı çektiğimizde arkadaşlar içinde bir çökme meydana, kutuda bir çökme meydana geliyor. Kutuda çökme meydana gelmesinin sebebi içerideki gaz basıncının azalması. Normalde kutu içindeki havayı çekmediğinizde çökelmez. Çökmez yani. İçindeki gaz basıncı azaldığı için dışarıdan açık hava basıncı ne yapıyor? Kutuyu ne yapıyor arkadaşlar? Meyve suyu kutusunun çökmesine sebep oluyor. Burada yine açık hava basıncı var. Vantuzlu askılar.
Duvara yapışıyor arkadaşlar. İçinde hava alındığı zaman duvara yapıştığında dışarıdan açık hava basıncı onu ne yapıyor? Duvara itiyor ve yapıştırıyor. Yine açık hava basıncının etkisi var. İçinde su bulunan ağzı açık bidon delinirse arkadaşlar, ağzı açıksa su akıyor. Ağzı açık olmayınca arkadaşlar su akmıyor. Sıvı basıncını anlatırken de o derinlik olayıyla ilgili o kapağın ağzını açık olması gerektiğini söylemiştik. Lavabo pompası da yine zemine yapışıyor. Yine açık hava basıncı ile ilgili. Cam bardak arkadaşlar bu en klasik örneklerden biri. Ağzına kadar su dolduruyoruz. Bakın ağzına kadar doldurmasak örnek deney başarısız olur. Ağzına kadar su dolduruyoruz ve üzerine kağıt örtüyoruz. Sonra ters çevirdiğimizde arkadaşlar su dökülmüyor. Suyun dökülmeme sebebi arkadaşlar şu: ya içerideki sıvı basıncıyla dışarıdaki açık hava basıncı eşit ya da açık hava basıncı içerideki sıvı basıncından daha büyük olduğu için su dökülmüyor. Eğer içerideki sıvı basıncı büyük olsaydı su dökülürdü arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yine açık hava basıncının etkisi var. Yüksek yerlere çıktığımızda kulaklarımızın ağrıması, çınlaması, yine tulumbalardan su çekilme. Bunun çalışma prensibini YouTube'dan izleyin. Tulumba ile ilgili bir soru çıkabilir arkadaşlar. Bekliyoruz buradan. Onun çalışma sistemini izleyin YouTube'dan. Yazarsanız zaten çıkar arkadaşlar. Onu izleyin. Burada tulumbadaki yani çalışma sistemi, içindeki hava boşaltılıyor arkadaşlar. Bu suya daldırılıyor. Daha sonra açık hava basıncının etkisiyle içine arkadaşlar su doluyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Açık hava basıncının yine etkisi var. Bir de Magdeburg deneyi vardı. Klasik bir deney yine. İki tane arkadaşlar yarım küre. Bunların içindeki hava boşaltılıyor. Bu iki yarım küreyi birbirine yapıştırdığımızda çekmeye çalıştıklarında arkadaşlar çekilmiyor. Bunlar birbirinden ayrılmıyor. Çünkü içindeki hava boşaltılmış. Evet, açık hava basıncı ne yapmaz? Arkadaşlar boşluğu sevmez. Aralarında boşluk olduğu için dışarıdan açık hava basıncı etki ediyor ve bu küreler birbirinden ayrılmıyor. Çok zor ayrılıyor. Yaklaşık 16 beygirle, 8 bu tarafta 8 bu tarafta 10, 16 tane beygirle zamanında ancak ayırmaya çalışmışlar. Düşünün arkadaşlar. Yani artık siz düşünün ne kadar açık hava basıncının ne kadar kuvvetli olduğunu, güçlü olduğunu düşünebilirsiniz. Yine klasik bir örneğimiz arkadaşlar, açık hava basıncı ne dedik? Deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktıkça azalır. Bakın 1'de açık hava basıncı daha fazla, 2'de daha az, en az 3'te. Şimdi burada açık hava basıncı ile arkadaşlar hacmi karşılaştıracağız. Bir balonu bıraktığımızda balonun hacmi yukarılara gittikçe ona yapılan, dışarıdan yapılan basınç, bakın burada Basınç daha fazla aşağıda. Bakın dışarıda balona yapılan basınç gördüğünüz gibi daha fazla. Giderek arkadaşlar yukarı çıktığı için bu balona yapılan basınç azalıyor. Gördüğünüz gibi basınç azaldığı için bizim balonun hacmi giderek arkadaşlar artıyor. Basınç azalıyor. Balonun hacmi artıyor. Basınçla hacim ters orantılı. Sıvı basıncını anlatırken de söylemiştik zaten sıvı basıncında. Hani ne yapıyorduk? Sıvıya daldırıyorduk. Daldırdıkça, derinlere indikçe orada sıvı basıncı artıyordu. Balonun hacmi de azalıyordu. Burada tam tersi. Bu sefer basınç azalıyor, hacim artıyor. Dikkat edelim bu soruya arkadaşlar. Yukarılara gidildikçe açık hava basıncı azalır. Bakın basınçlarını sıralıyorum. Şekle bakalım. 3 küçüktür 2 küçüktür 1. Gördüğünüz gibi. Ama hacimlerini sıraladığımızda tam tersi arkadaşlar. En fazla hacim yukarıda. Evet, bu arada Fenci Hoca, Hasan hocamızın da notlarından yararlandık. Başka yerlerden de kendi bilgilerimizi de ekledik. Hasan hocamıza da teşekkür ediyoruz. Hakkını helal etsin. Suruç'tan herkese selamlar. Bir sonraki videomuz arkadaşlar bu katı sıvı gaz basıncı ile ilgili yeni nesil sorular olacak. Onlarla ilgili soru hazırlayacağız. Yine sizlerle birlikte olacağız. Hepinize iyi çalışmalar. Moralinizi bozmayın. Evinizde olun. Sağlıklı olun. Bizim sizlere elimizden geldiğince arkadaşlar yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.